Erdal, o şeylere fazla güvenme.
Ya buraya bir kepçeyle taş. Bu baca bu nasıl kazacak adam? Toprağı temiz.
Bunu iple yapsak daha iyi ya.
Cengizi o öbür tarafa çekmemiz lazım. Evet, o zaman oradan çek.
Şimdi burada arkadaşlar gezerken köpeğin sesini duymuşlar. Duyunca ben 112'yi aradım. 112'yi arayınca 112'den AFAD ekipleri geldi.
Aynen öyle yapalım.
Çekiyor.
Koyabilir misin?
Yani başka yapacak bir şey yok.
Çantayı çek.
Çantayı çekiyorum.
Çantayı bırak bize.
Çek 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 çek.
Bekleyin, bekleyin.
Bir şeyler yapalım mı? Kapattıralım mı?
Komutanım merhaba. Biz şu anda Gaziemir'deyiz.
Abi buraya kapatın abi. Çoluk çocuk düşer, Allah korusun.
Kapanmış.
Abi şimdi hayvan düşmüş de.
Kuyudan
Bu da can.
hayvanı kurtardık.
İşte yani çoluk çocuk düşse daha kötü yani, Allah korusun.
Yalnız hayvanın belinde büyük ihtimal muhtemelen bel kırıklığı veya ayak kırığı var.
Tamam alayım Bel kırığı ya, yazık.
Bel kırığı, bel.
Bel kırılmış hayvan.
Onu Tarım İlçe Müdürlüğümüzden bir irtibata geçersek.
Teşekkür ederim. Şöyle.
Sen abi ayağını. Şu anda Güzelyurt ilçesinin Gaziemir'deyiz. 112'ye ihbarda bulunan vatandaşlarımız bir kuyuya köpeğin düştüğünü bahsettiler. Biz de onun için 5 kişilik bir ekiple buraya geldik. 18 ila 20 metre aralığında derinliğinde olan bir kuyuydu. Güvenli bir şekilde çıkarttık. Köpeğimizin de beli kırılmış sanırım. Şu anda da ilçe tarım müdürlüğünden personel bekliyoruz. Onlar gelecekler. Gerekli işlemleri de onlar yapacaklar. Onlara teslim edeceğiz. Kuyular düzenli kullanılmıyor. Devamlı açık bırakılıyor. Hani bu boş kullanılmayan kuyuların tedbirinin alınması. Hani hayvanlar falan düşüyor ama yani çocukların düşeceğini düşünerek bunları yapmalarını düşünüyoruz. İnşallah yaparlar. Bu tür vakalara da bir daha gelmeyiz inşallah. Teşekkür ederim.
Son dakika haberlerini ilk sen duy. Şehrin korkusuz haber portalı aksaraysondakika.com.